Mezarımı kazın bayıra düze, bayıra düze. Yönünü çevirin sıladan yüze, annem vay yüze. Yönünü çevirin sıladan yüze, annem vay yüze. Benden selam söylen sevdiğimize, sevdiğimize. Başına koysun karalar bağlasın, annem bağlasın. Gurbet elde kaldım diye ağlasın, annem ağlasın.
Efendim artık yavaş yavaş gün batmaya başladı. Bu güzel köyden ayrılmak da çok zor geliyor ama e, her şeyin, her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bu programın da sonlarına yaklaşıyoruz. Bu arada e, tüm gün bize refakat eden Sayın Hasan Kurt'la e, son bir e, sizler için görüşmek istiyorum. Hasan Bey, e, bir de efendim e, köyümüzün yaylalarını e, kapsamlı bir şekilde e, ve e, mahallelerini dolaştık. E, bu köyde e, zannediyorum birlik beraberlik yine e, had safhada gayet güzel. Köyünüzün bir de derneği olduğunu biliyoruz.
Evet.
Derneğin ne gibi faaliyetleri var? O konuda da kısa bilgiler alalım sizden.
Şimdi derneğimiz bin dokuz yüz seksen sekizde kuruldu.
Evet, bin dokuz yüz seksen sekiz.
Evet, o günden bugüne kadar e, uzman kişiler tarafından idare ediliyor. Derneğimiz genelde eğitim ve sosyal ağırlıklı bir dernektir.
Aman efendim ne kadar güzel.
Evet.
Evet.
Ama gönlümüz ister ki yani her tarafa ulaşalım. Yani bütün köylümüzün hepsine ulaşalım.
Hı hı.
Derneğimize üye yapalım.
İnşallah.
Gönlümüz bunu istiyor. Hak ettiğimiz yere de ulaşalım yani.
Evet.
Varalım.
Bu arada Çakraklı e, yine e, İstanbul'da, Gebze'de yaşayan e, çok
Şöyle geçeyim, aşağıda mı kaldım?
Fark etmez.
e, Çakraklı e, vatandaşlarımız
Çok kalabalığız.
Bayağı aşağıda
var.
yedi sekiz yüz haneyiz biz.
kalıyor şey.
Onlara ve dernekteki e, tüm e, başarılı isimlere buradan selamlar yollayalım, değil mi efendim?
Şimdi ben tüm köylümü, Çakraklı'yı derneğe üye olmaya çağırıyorum.
Değil mi?
Burada. Evet.
Çağıralım efendim.
Evet.
<laughs> Evet.
Bütün yani A'dan Z'ye yani Çakraklıyım diyeni derneğe üye olmaya çağırıyorum.
Evet.
Derneğimize üye olalım. Derneğimizi hak ettiği yere getirelim.
Hı hı.
Layık olduğu yere getirelim. Yani bir çatı altında toplanalım.
Evet.
Derneğimiz güçlü olsun. Sesimizi güçlü duyuralım yani.
Umarım efendim. Tabii ki bu bir sosyal sorumluluk aynı zamanda.
Evet, evet. Yani dernek vasıtasıyla yani biz birlik ve beraberliğimizi ilan edelim.
Umarım efendim, umarım. Çok teşekkür ederim.
Benim bütün arzum bu yani. Tüm köylümden, Çakraklı'dan yani birlik ve beraberliği sağlamak,
Teşekkür ederiz.
Hı hı.
yani bir çatı altına toplanmak, sesimizi gür çıkarmak.
İnşallah.
Hak ettiğimiz yere de ulaş, ulaşmak.
Ulaşmak. <laughs> Evet. Ee, Hasan Bey çok teşekkür ediyorum.
Bir şey daha söylemek istiyorum.
Buyurun, buyurun efendim. Buyurun efendim.
Şimdi bizim Çakrak Köyü kurbete bir hayli gurbetçi vermiştir, göç vermiştir.
Göç vermiş.
E, tabii bu bin dokuz yüz ellilerden altmışlardan sonra bu göç işi başlamıştır. Bu nedenle tüm köylümüzün iş adamlarımız var. Halı vakti müsait olanlarımız var. Yani memnun oluyoruz. Ne kadar iyi olsa memnun oluyoruz. Yani isteriz daha daha yükseklere çıksınlar, çalışsınlar.
Umarım.
Ama benim tek bir ricam var. O ki bizim ana vatanımız burası. Bunu da özellikle gençlere diyorum yani.
Evet.
Hiç olmazsa diyorum senede bir gün buraya ayırın. Sila'yı ziyaret edin. Artı dedenizi, babaannenizi bir ziyaret edin.
Evet.
Onların da ruhu şad olsun.
Köyünüzü unutmayınız.
Unutmayın.
Umarım, umarım.
Burayı bir hatıra olarak taşıyalım.
Evet.
Yani bir maddi geliri yok buranın. Bize göre öyle. Yani şimdi İstanbul'daki iş adamlarımıza göre öyle. Ama manevi olarak burayı bir kullanalım ya.
Değil mi?
Unutmayalım yani.
Değil mi efendim?
Yani hiç olmazsa senede bir kez yolculuğun geçelim. Dedemizi bir ziyaret edelim. Şura bizim dedemin memleketiymiş. Benim ana yurdum burasıymış.
Bunu unutmayalım ya.
Umarım efendim bu doğru mesajlar için çok teşekkürler.
Benim benim yani benim e, köylümden, Sayın Çakraklılardan isteyen budur yani.
Evet.
Yani birlik beraberliğimizi sağlayalım.
Evet.
Dürüstlüğümüzü ilan edelim.
Hasan Bey, ne kadar doğru şeyler söylüyorsunuz. Umarız ki mesajlarınız ulaşır.
Yani hepimiz birimiz, birimiz hepimiz olalım.
İnşallah efendim, İnşallah bizim de temennimiz gayet tabii.
Doğrusu da bu değil mi yani?
Ee, umarım e, bu köy
Doğruyu bulalım, doğruyla devam edelim.
Bitiyor şey, batarya bitiyor.
adına her şeyin e, en güzelini temenni ediyoruz bizler de.
Evet. Bütün gönlümüzden geçen bu.
Evet efendim, gayet tabii. Çok teşekkür ediyoruz her şey için.
Ben size teşekkür ederim bize bu imkanı verdiğiniz için.
Ayrıca e, estağfurullah. Ayrıca bu e, güzel köyü ekranlarımız aracılığıyla izleyicilerimize taşıma olanağını bize verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizinle e, tanışmaktan ve bu güzel köyü, güzel insanları tanımaktan çok mutlu olduk Hasan Bey.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler ediyorum ben de. Sizin eşiniz, hemen yanıma almak istiyorum size.
Biz de mutlu olduk.
<laughs> Efendim biz harikulade bir yemek yedik. Ee, çok teşekkür ederim size.
Biz de teşekkür ederiz size.
Hasan Bey'in eşi o kadar sıcak, o kadar şeker insanlar ki e, inanın e, anlatamıyorum, tarif edemiyorum.
Biz de memnun olduk. Teşekkür ederiz.
Her şey için çok teşekkür, çok teşekkür ederim.
Her zaman bekleriz sizi. Biz de teşekkür ederiz.
Buradan söylemek istediğiniz şeyler var mı?
Herkese selam, sevgi.
Herkese selam, sevgi.
<laughs> Sevgi gönderiyorum.
Peki, çok teşekkür ederim ablacığım.
Ben de teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık, yüreğinize sağlık sizin de.
Sağ ol. Sana da yüreğine sağlık.
Ve e, İzzet Bey, size şöyle bir yanıma alayım efendim ben.
İzzet Bey.
Efendim buyurun.
<laughs> Şimdi sevgili izleyicilerimiz, İzzet Bey de gün boyunca bize eşlik ettiler.
<laughs> Buyurun.
İzzet Bey e, aslında Duroğlu e, yöresinden e, bir beyefendi, fakat annesi Çakrak Köyü'nden. E, İzzet Bey'in e, Çakrak Köyü'ne özel bir sempatisi, ilgisi var. Nedir efendim bu?
Evet.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
Bu ben beş yaşından beri bu Çakrak köyünde gider gelirim. Ben yaylalarda çok durduk.
Hı hı.
Çok da hoşuma gidiyor. Akrabalarımdan da memnunum. Onlar da beni devamlı ziyaret ederler. Aşağı yukarı gidip gelirken getirirler, gezdirirler.
Evet.
Yani halkından da çok memnunum.
Evet.
Bütün Çakraklılara, bütün izleyenlere selam ve sevgiler.
Çok teşekkür ediyoruz İzzet Bey.
Ben de teşekkür ederim.
Bizimle olduğunuz için de ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sizinle hep beraber bir, bir gün geçirdik.
Evet efendim, çok keyifliydi.
Bugün de çok güzel bir gün oldu.
Çok teşekkürler. Bizim için de öyleydi.
Evet, sağ olun.
Bir mukabele.
İnşallah her günümüz böyle olsun inşallah.
Her günümüz böyle olsun yani.
Çok teşekkürler.
Çok güzel.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Biz de memnun olduk.
Hepinizden teşekkürler.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim.
Çakrak, sen o sevgi dolu, sıcacık insanlarınla, muhteşem yeşilinle, o eşsiz güzelliğin, kültürel zenginliğin ve gülen yüzünle sapasağlam hep ayakta dur. Tüm Çakraklılara ve tüm izleyicilerimize sevgilerimizle. Hoşça kalın.
Sis dağının başları da kesme kesme taşları. Sis dağının başları da kesme kesme taşları. Adamı öldürüyor yarın o bakışları. O Asiye Asiye tütün koydum kesiye. Baban seni veriyor da bir elmek bıra siye ol nazimim o. Anan seni veriyor da bir babıra siye ol nazimim o.
Evet efendim, öncelikle e, bu ekranlardan sponsorlarıma teşekkür etmek istiyorum. Gözlerinizi e, güneşin zararlı ışınlarından korumasının yanı sıra aynı zamanda estetiğinize ve zerafetinize muhteşem katkıları olan Dunlop Elegance gözlüklerine ve Fatih Optik'e. Bilişim çağındayız. E, bilgisayarda son nokta e, Case Mart'a çok teşekkürler ediyorum. Ve sevgili izleyicilerimiz, biz e, bir programımızın daha sonuna geldik efendim. Ee, önümüzdeki hafta başka bir yöremizde sizlerle yeniden buluşabilmek istiyoruz. Bu arada sizler de e, köylerinizin tanıtımına, yörelerinizin tanıtımına katkıda bulunmak istiyorsanız sizlere bir alo uzaklığındayız. Ekranlarınızda bize ulaşabileceğiniz tüm telefonları ve adresleri izliyorsunuz. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarım adına sağlıcakla, mutlu kalın ama köylerinizden uzak kalmayın. Allah'a ısmarladık.
Siye ol nazimim o. Baban seni veriyor da bir elmek bıra sıya ol nazimim o. Sis dağının başları da püfür püfür esiyor. Sis dağının başları da püfür püfür esiyor. Baban bu yıl.
Orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüzdür. Gezmesek de, tozmasak da, o köy bizim köyümüzdür. Orada bir yol var uzakta, o yol bizim yolumuzdur. Dönmesek de, varmasak da, o yol bizim yolumuzdur. Orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüzdür. Gezmesek de, tozmasak da, o köy bizim köyümüzdür.